Sevgili izleyiciler, Ankara'da başlayan sağanak e, caddeleri resmen yola çevirdi. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Öğle saatlerinde başladı. Sokaklar resmen dereye döndü. Günler öncesinden meteoroloji uyarı yapmıştı. Çok etkili sağanak yağışların bazı illerde beklendiği söyleniyordu. O illerden biri de Ankara'daydı. Ankara'ydı. Başkentte aniden bastıran sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Yer yer oluşan su birikintileri yüzünden de araçlar hareket etmekte zorlandı. Trafikte uzun kuyruklar oluştu. Ankara'nın özellikle Yeni Mahalle ilçesinde mazgalların tıkanması nedeniyle su birikintileri oluştu. Bazı araçlar hareket etmekte zorlandı. Şu dakikalarda ekranlarınıza geliyor. Bazı vatandaşlar da araçların üzerine çıkarak canlarını kurtarmaya çalıştı. Günler öncesinden yapılmıştı bu uyarı sevgili izleyiciler. Birkaç gün süreceği tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılmıştı görüntüler Ankara'dan. İstanbul, Denizli, Uşak ve Muğla'da da benzer sağanak yağışların olabileceği uyarısı vardı. Araçlar şu anda ekranlarınıza geliyor. Yollarda kalmış durumda. Özellikle Yeni Mahalle ilçesinde mazgalların tıkanmasıyla vatandaşlar oldukça zorluk çekiyor. Bu bilgi haber merkezimize ulaştı. Şu anda caddeleri görüyorsunuz. Resmen göle dönmüş durumda sevgili izleyiciler. Oluşan, ortaya çıkan yağıştan kaynaklı. Birkaç gün daha süreceği tahmin ediliyor bu yağışların. Meteorolojinin açıklaması bu şekildeydi. Günler öncesinden uyarı yapılmıştı vatandaşlara. Meydana gelebilecek aksaklıklar için önlem alınması çağrısı yapılmıştı aslında. Şu anda yolda kalmış araçları görüyorsunuz. Bazı vatandaşlar araçlarını terk edip yola devam etmeye başladı. Bir gölü andırıyor adeta Ankara caddeleri, Ankara sokakları. Özellikle Yeni Mahalle ilçesinde yağışın fazla olduğu ve mazgalların tıkanması sebebiyle birçok aracın yolda kaldığı bilgisi var. Vatandaşlara mecbur olmadıkça sokağa araçlarıyla çıkmamaları uyarıları yapılmıştı. Şu an sıcak görüntüler geliyor ekranlarınıza. Öğle saatlerinde başladı Ankara'da sağanak yağış. Kesilmesi beklenmiyor. Birkaç gün daha süreceği bilgisi paylaşıldı sevgili izleyiciler.
Tekrar edelim. Ankara'nın özellikle Yeni Mahalle ilçesinde sağanak yağış ciddi oranda, ciddi anlamda etkili.